Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl YouTube kanalınızdaki abone sayılarınızı arttırabilirsiniz, nasıl kanalınızı geliştirebilirsiniz, sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Ekranda da yine aynı şekilde bizim Discord sunucumuzdan seçtiğimiz bir tane takipçimizin YouTube kanalı mevcut. Sizlerle arkadaşlar bu kanalı geliştirmeye çalışacağız. Bu işlemde arkadaşlar ücretsiz bir tane yöntem var. Bu yöntemi kullanarak bedava da yapabileceksiniz. Dilerseniz yavaştan videomuza başlayalım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber smm.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. Sitenin linklerini biz de açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Bakmak isteyen direkt linklerden bakabilirler. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasında asla YouTube kanalınızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değilsiniz. Yani şifresiz bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz yavaştan başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Öncelikle bakın burada kategori bölümü var. Tıklıyorum buraya ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlardan da dilediğinizi seçebilirsiniz tabii ki de. Ben mesela YouTube bölümüne geldim. YouTube'da izlenme, abone, beğeni, canlı yayın etkileşimleri, daha sonrasında 4000 saat izlenme süresi gibi birçok seçenek burada mevcut. Ben buradan YouTube abone kısmına tıklıyorum. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçmem lazım. Normal servisler var, garantililer var, hızlılar var, 365 günlük garanti var. Bunlardan da istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben mesela hangisini seçiyorum? Örneğin mesela şurada garantili bölüme tıkladım. Bundan göndermek istiyorum. Hemen YouTube kanalımızda arkadaşlar bağlantısını kopyalıyorum. Şöyle ben de bağlantımı kopyaladım. Link bölümüne geliyorum. Linkimi yapıştırdım, kanal linkimi. Daha sonra satmak istediğim takipçi abone miktarını buraya giriyorum arkadaşlar. Örneğin bu kanala şöyle 100 tane abone göndermek istiyorum. Yazdım 100'ü. Sipariş butonuna tıklayıp siparişimizi site içerisinden verebiliyoruz. Ücretli yapmak isteyen arkadaşlar varsa yaklaşık 13 TL gibi bir miktara bu işlemi ücretli yapabilirler. O da aklınızda olsun. Artık bizim kanalımıza siparişimizi verdiğimiz için kısa süre içerisinde bu 100 tane takipçi gelecektir arkadaşlar ve yaklaşık 393 tane falan aboneye sahip olacağız. Bunlar bir yandan gerek olsun. Biz de o sırada sizlere bakiye ekle kısmından bahsedelim. Buradan siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. 3 farklı ödeme yöntemi var. Dilediğinizi kullanarak bakiye ekleyebilirsiniz. Ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizle birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi de ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi konuda sorun sıkıntı yaşarsak buradan da destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Görmüş olduğunuz gibi ücretsiz bir şekilde para da kazanabiliyorsunuz. Kendi bakiyenize de ekleyebiliyorsunuz. Ve bu sayede bu bakiyelerle beraber sipariş işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Artık kanalımıza bu aboneler kısa süre içerisinde gelecektir ve yükselteceksiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.